Sevgili seyirciler, Yeşilyurt ve Varder karşı karşıya. A grubu mücadelesi, müsabaka başladı. Bordo beyaz formalı takım Yeşilyurt ve bu maçta bir puan yetiyor gruptan çıkabilmesi için. Yeşilyurt takımına Varder'in gruptan çıkabilmesi için mutlaka kazanması lazım. Çeyrek final biletini alabilmesi için üç puan gerekiyor Varder'e. Mavi formayla izliyoruz Varder takımını. Kafayla çevirdi Engin. Volkan Arslan. Dışarı gitti. Korner. Pası veren Ömer Hacı Salihoğlu dışarı gitti. Olcan.
Evet Engin, aferin Engin, sakla. Sakla oğlum, Sakla Engin.
Engin. Sert vuruyor ve korner attı. Olcan. Korner sevgili seyirciler, köşe vuruşunu kullanıyor Yeşilyurt. Sert bir vuruş, top direğin yanından dışarı gitti.
Önde kal, önde. Engin önde, Engin önde.
Olcan. Şimdi plase bir vuruş, top oyun alanı dışında. Bülent. Büyük hata yaptı Bülent. Murat. Adem. Murat. Olcan. Erçin. Out. Son müdahale var. Korner. Sevgili seyirciler, kalecinin büyük bir hatası. bir sıfır oldu. Top ağlara gitti. bir sıfır öne geçti Varder F C. Hakan attı golü.
Daha doğrusu kaleci Bülent'in büyük bir hatasıyla top filelere gitti. Varder F C bir sıfır önde. beşinci dakikada geldi gol. Kaleci kurtardı. Erçin. Volkan Arslan. Plase yine kaleci başarılı sevgili seyirciler. Olcan şu dakikaya kadar çok başarılı. bir sıfır önde Varder F C. Uğur Aten, Murat Akyüz, Volkan Arslan, kaleci Olcan. Sert bir vuruş ve top filelere gitti. iki sıfır oldu. Hakan Denizci. Çok sert bir şut. Hakan'dan geldi. iki sıfır durum. Volkan Arslan bıraktı. Yerden bir vuruş, top dışarıda. Oğulcan. Murat Akyüz. Sert şut. Bir kez daha Oğulcan. Uğur Öten. Çalımlarla götürüyor Uğur. Uğur harika hareketler. Vuruşunu yaptı. Top dışarı gitti. Şu top kalecide. Korner kullanılacak. Sert bir top yerden. Karşılayan futbolcu Devran Ayhan. Erçin. Karşılayan Volkan. Erçin geriye bıraktı. Top dışarıda. Dışarı gitti. iki sıfırlık üstünlüğü var sevgili seyirciler. Varder'in. Uğur.
Yeşilyurt takımına bir puan yetiyor. Az önce de söylediğimiz gibi Varder mutlaka kazanması lazım. Murat Akyüz, Volkan Aslan. Kornere gitti. Korner kullanıldı. Tekrar korner. Adem Çalık topun gerisinde. Murat Akyüz. Murat. Bülent. Top dışarıda. Uğur. Volkan Aslan. Tekrar Uğur. Çalımını attı. Uzaktan sert vuruyor kaleci Bülent. Korner. Volkan Aslan. Korner. Korneri kullandı Ömer. Volkan Aslan dışarı attı. Çok müsait pozisyonda dışarı attı Volkan Aslan. Erçin.
Yakın beyler, yakın.
Uğur. Uğur Öten takımın en önemli oyuncularından biri. Varder'de gol pozisyonu ve top ağlara gitti. Ömer Hacı Salihoğlu durumu iki bire getiren golü attı. Yeşilyurt durumu iki bir yaptı. Gol Ömer. Olcan kullandı. Erçin. Uğur Öten. Hakan iyi döndü. Korner. Korneri kullanan Hakan. Yine sert bir top ön direğe. Volkan Aslan'ın pası yerini bulmadı. Uğur Öten. Şimdi Murat Akyüz ve top filelere gitti. Durum iki iki oldu. Gol Murat Akyüz. Yeşilyurt beraberliği yakaladı. Murat Akyüz topu ağlara gönderdi ve durum iki iki. Murat Akyüz. Top dışarıda. Oğulcan kullandı. Kaleciye kadar gitti.
Bülent. Murat Akyüz vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon kornere gitti Adem. Mert Korkmaz kullanacak korneri. Mert kullandı. Murat Akyüz. Mert ve üç iki oldu. Yeşilyurt üç iki öne geçti sevgili seyirciler. Adem Çalık golü attı. Durum üç iki. Devran. Kaleciden çok büyük bir hata. Ve top filelerde. Hakan takımının ve kendisine üçüncü golünü attı. Şimdi durum üç üç oldu sevgili seyirciler. Murat Akyüz. Ahmet Yıldırım oyuna girdi bu arada. Maçta üç üçlük beraberlik var. Ömer Zülbaroğlu. Uğur ve top filelere gitti. Uğur Öten takımın en değerli oyuncularından biri. dört üç öne geçti Varder F C. Gol Uğur Öten. Olcan. Mert Korkmaz. Adem. Sert vuruyor. Direğin yanından dışarı gitti. Korner kararı. Korneri kullandı Yeşilyurt. İçeri attı Murat Akyüz. Murat Akyüz. Uğur Öten. Ömer. Ve ilk yarı bitti. Sevgili seyirciler, ilk yarının skoru Varder F C dört, Yeşilyurt üç. İlk yarı dört üç Varder F C'nin üstünlüğüyle sonuçlandı. İkinci yarı başladı. Yeşilyurt başladı. Adem uzaklaştırdı Uğur Öten. Adem. Volkan dışarı attı.
Volkan Aslan korneri kullandı. Tekrar Volkan. Kafa vuruşu. Uğur Öten. Erçin. Uğur'a. Uğur Öten. Erçin bindirme yaptı. Şimdi Erçin önünde kaldı. Kaleciden döndü. Erçin. İki kişi bastırdı. Top dışarıda, out. Devran. Uzun bir top attı. Uğur Öten vurdu. Topu dışarı gönderdi. Uğur Öten. Uğur Öten. Top oyun alanının içinde kaldı. Devran. Lent bıraktı. Ömer Hacı Salihoğlu. Murat Akyüz. Şimdi Volkan Aslan. Dönen top filelere gitti. Adem. Adem Çalık topu ağlara gönderdi. dört dörtlük beraberlik. Gol Adem. Volkan Aslan. Devran. Ömer. Devran. Volkan. Volkan vurdu ve top filelere gitti sevgili seyirciler. beş dört öne geçti Yeşilyurt. Hakan. Uğur kafayla indirdi. Tekrar gelmedi Hakan. Hakan. Adem. Faul. Murat Akyüz. Ömer. Ömer şutunu attı ve top filelere gitti. Affetmedi Adem Çalık. altı dörde getir durumu. Adem. Hat-trick yaptı. Uğur Öten. Tekrar Uğur. Murat Akyüz. Adem. Volkan. Dışarıda.
Hakan. Murat Akyüz. Gol pozisyonu Volkan vurdu. Kornere gitti. Uğur. Tekrar Uğur Öten. Uğur vuruşunu yaptı ve topu filelere gönderdi. altı beş yaptı Uğur Öten, takımın en önemli oyuncusu. Gol Uğur Öten. Doğrudan kaleye. Top filelere gitti sevgili seyirciler. Adem topu ağlara gönderdi. Çok ilginç. Santradan doğrudan kaleye vurdu. Bugün dördüncü golünü attı. yedi beş oldu. Gol Adem Çalık. Uzaklaştırdılar. Şimdi Mert Korkmaz. Murat Akyüz. Mert Korkmaz. Uğur araya girdi ama topu ayağından fazla açtı. Bülent Ortakaya. Murat Akyüz. Ve müthiş bir gol daha geldi. Sevgili seyirciler, Ömer attı. sekiz beş oldu. Ömer'in attığı golle durum sekiz beş. Durum sekiz beş oldu sevgili seyirciler. Oğulcan. on dakika var. Uğur Öten. Ömer Zülbaroğlu. Erçin. Uğur Öten. Karşılayan Murat Akyüz. Uğur sıyrıldı. Dışarı gitti.
Bülent. Ömer. Mert Korkmaz top bir gitti. Adem şov yapıyor. Son dokunan Adem. dokuz beş oldu sevgili seyirciler. Adem. Mert Korkmaz vurdu. Murat. Engin. Adem'le paslaştı Engin. Sert bir vuruş. Kaleciden döndü ve tamamlayan Engin. ona beş oldu sevgili seyirciler. Yeşilyurt farkı açmaya başladı. Devran ve Engin barajdan. Mert Korkmaz. Adem kaçtı. Engin, Mert ve Adem gecenin yıldızı sevgili seyirciler. on birinci golü attı Adem. on bire beş. Uğur Öten, Devran. Sert vuruş. Kaleci Bülent. Varder F C veda etti şampiyonaya sevgili seyirciler. Mini Futbol Türkiye'de eleniyor Varder F C takımı. Yeşilyurt çeyrek finale adını yazdırdı. Son anlar. Dönen top Ömer. Engin. Top dışarı gitti. Son düdük geldi. Yeşilyurt farklı kazandı. Yeşilyurt on bir, Varder F C beş. Çeyrek finalde Yeşilyurt.
Engin, bugün müthiş bir tempo ortaya koydun. Takımının çeyrek finalde yer alması için sahada her şeyi yaptın. Ve bugün Yeşilyurt Grup grubun ikinci tamamlayarak adını çeyrek finale yazdırdı. Maç hakkındaki ve çeyrek finaldeki eşleşmeler için yorumlarını rica ediyorum.
Öncelikle muhteşem bir turnuva, muhteşem bir organizasyon. T V sekiz ve T V sekiz buçuk ailesini kutluyorum. Böyle şeylere ihtiyacımız var. Maça gelince arkadaşlarım da çok iyi mücadele verdi. Ben de elimden geleni yaptım. Gol atmak, attırmak önemli değil. Önemli olan kazanmak ve üç puan. Çeyrek finale adımızı yazdırdığımız için çok mutluyuz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur. Arkadaşlarıma çok güveniyorum. İnşallah olacak.
Biz de kalan maçlarında size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.